Hey boss, boss. Bak Şeyho arıyor bak.
Ne istiyor bu?
Bilmiyorum.
Ver bakalım. Ha koçum. Ha koçum, ne oldu? Ne istiyorsun? Ha, klip çektin. İyi, biz de klip çekiyoruz. Hatta sana diss klibi çekiyoruz. Daha ne istiyorsun? Trendlere girmek istiyorsun ha? Tamam. Trendlere de sokacağız seni. Prim de vereceğiz. Problem yok. Şu benim bir klibim çıksın. Bir haftaya kalmaz. Sen de çıkar, patlar gidersin. Trendlere sokarım seni. Her yere sokarım. Koçum. Hadi. Hadi öptüm. Hadi bay.
Vay be.
Vay puş. Trendlere girecek de benden prim istiyor. Şeyho, Şeyho, seni gel Alaman trenine bindireyim. İstediğin zaman inersin çıkarsın. Çıkarsın inersin. Dolaşır durursun. Koçum, hadi bakayım. Disi ben atıyorum. Şeyho trendlerde. Disi biz atıyoruz. Şeyho trendlerde. Bu ne ya? Şeyho, sen de bir diss at da biz de trendlere girelim. Olmuyor böyle ama. Hep sen mi trendlere gireceksin? Hadi bakalım.